Her kafadan bir sesin çıkmasını, her kişinin değişik değişik yorumlarla ülkeyi parçalamasını, paramparça yapmasını istemiyorum. Bir ülkede bir lider olur. Bir tane lider olur. Altı tane lider olmaz. Yedi tane lider olmaz. Biz oyun oynamıyoruz. Biz bir oyunun içinde değiliz. Biz tiyatro çevirmiyoruz, skeç çevirmiyoruz. Biz ülkemizin güzel yerlere gelmesini istiyoruz. Refah ve düzgün bir yere gelmesini istiyoruz. Hatalarımız tabii ki var. Onların olmayacak mı? Hadi diyelim ki farz edelim geldi. Olmayacak mı hataları? Kusursuz mu olacaklar yani? Herkes vaatte bulunur. Herkes bir şeyler söyler. Hangi birisi yapılır? Önemli olan icraat. İcraat. Bu adam ne söylese yaptı. Marmaray dedi yaptı. TOGG dedi yaptı. Rezidanslar yaptı, hastaneler kurdu. Envai çeşit bir sürü şey yaptı. Bunların hiçbirisi görülmüyor. Maalesef, maalesef muhalefet de hiçbir şey yapmadı. Burada madem Türkiye tek Türkiye, o zaman illa başa geçmek mi gerekiyor? Neden o zaman siz de bir şeyler yapmıyorsunuz?